Sual: Gaflet nedir? Gafletten kurtulmak nasıl olur? Cevap: Dini kelimelerin sözlük manasına değil, ıstılah manasına bakmak gerekir. Gaflet, Allahü Teala'yı unutmak demektir. Her ne şekilde olursa olsun, Allahü Teala'yı hatırlamak ise gafletten kurtulmak olur. Dinin emirlerini gözeterek yapılan bütün işler, alışverişler, yiyip içmeler, gafletten kurtulmak ve Allahü Teala'yı hatırlamak demektir. Evine, camiye rastgele sağ ayakla giren kimse, gafletle girdiği için sevap alamaz. Sünnet olduğunu düşünerek sağ ayakla girerse sevap alır. Bunun için gafleti yenmeye çalışmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de mealen gafillerden olma buyuruluyor. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, gaflet üzere uyuyan, kıyamette öyle dirilir. O halde kendinizi Allahü Teala'yı anarak uyumaya alıştırın. Gafiller arasında Allahü Teala'yı anan, kuru çalılar arasındaki yeşil ağaç gibidir. Gafil olduğu halde gafletinden habersiz kimseye şaşılır. Şu kişiye de şaşılır ki, ölüm onun peşindeyken, o dünyanın peşinde koşar. Rabbi kendinden hoşnut olup olmadığını bilmeden kahkaha ile gülene de şaşılır. Gafletin sonu pişmanlıktır. Gaflet, nimeti yok eder, hizmetleri engeller. Gaflet uykusunun sonu sonsuz pişmanlık olabilir. Salihlerden biri hocasını rüyada görüp sual eder. Kıyamette en büyük pişmanlık nedir? Hocası buyurur ki, gafletin neticesi olan pişmanlık. Zünnuni Mısri Hazretlerini rüyada görüp sual ederler. Vefatından sonra sana ne yaptılar? Allahü Teala bana buyurdu ki, beni sevdiğini söylerdin fakat benden gafil olurdun. Bu ise yalancılıktır. Zünnuni Mısri Hazretlerine böyle denirse bizlere ne söylenmez? Yine rüyada görülen birçok kimse dünyada gaflet içinde yaşadığını söyler. Bunun için hadis-i şerifte insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar buyurulmaktadır. Ölmeden önce uyanmak gerekir. İş işten geçtikten sonra uyanmak faydasızdır. Azrail aleyhisselamla kardeş gibi görüşen Yakup aleyhisselam dedi ki, senden bir ricada bulunacağım. Ecelim yaklaşınca bana önceden haber ver. Sana iki üç haberci gönderirim. Bir müddet sonra Azrail aleyhisselam yine gelir. Yakup aleyhisselam sual eder. Ziyaretime mi geldin? Hayır, canını almaya geldim. Nasıl olur? Hani bana iki üç haberci gönderecektin? Sana üç haberci gelmedi mi? Saçların siyahken ağarmadı mı? Vücudun kuvvetliyken zayıflamadı mı? Dimdik dururken şimdi belin bükülmedi mi? Haberci istiyorsak çoktur. Her gün çeşitli sebeplerle ölenlere veya mezarlara bakmak kafidir. Muhakkak olacak şeyi oldu bilmek gerekir. Ölüm muhakkaktır. Azrail aleyhisselam geldiği zaman hazırım diyebilmelidir. Şakiki Belhi Hazretleri buyuruyor ki, insanlar üç şey söylerler. Fiilleriyle ona muhalefet ederler. bir. Biz kuluz derler. Fakat şef gibi yaşarlar. iki. Allah bizim rızkımıza kefildir derler. Fakat kalplerini rızık kazanmakla meşgul ederler. üç.
Elbet biz de öleceğiz derler. Fakat hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya sarılırlar. Adamın biri çuvalı kaybeder, arar bulamaz. Namaza durunca hatırlar. Kölesi adama, sen namaz kılmıyor, çuval mı arıyordun der. Adam köleyi ikazından dolayı azat eder. Her işi gafletten uzak yapmaya çalışmalıdır. Gaflete sebep olanlar insanların gaflete, hatta günaha, isyana, küfre dalması çeşitli sebepler yüzünden olur. Bunlar insandan insana değişmekle beraber cehalet, kibir, dostunu düşmanını tasnif edememesi genel olup bunların başında gelir. İnsanın gafletine sebep olan çok şey varsa da üçü önemlidir. bir. İnsanı tanımamak, yaratılış gayesini bilmemek. iki. İşlerin sebeplerle yaratıldığını bilmemek. üç. Ölümü unutmak. bir. İnsanı tanımamak, yaratılış gayesini bilmemek. İnsan, niçin yaratıldığını ve başına gelecekleri bilip unutmasa gaflete düşebilir veya kibirlenebilir mi? Rabbine isyan edebilir mi? Demek ki insan yaratılış gayesini düşünmüyor. Eğer insanlar istenildiği gibi düşünebilseydi, Kur'an-ı Kerim'de sık sık hiç düşünmüyor musunuz diye ikaz edilir miydi? Bir insan bir alet, bir makine yapınca bunun nasıl ve nerelerde kullanılacağına dair bir tarifnamesi hazırlanır. Tarifname ile de anlaşılması zor ise kullanması için kurslar açar. Bir makine yanlış kullanılırsa elden çıkar. Her şeyin yaratıcısı olan Cenab-ı Allah da insan denilen bu muazzam makineyi yaratıp başıboş bırakmayıp sizi boş yere yarattığımızı mı sandınız buyurmuştur. Ne yapması gerektiğini peygamberleri vasıtasıyla kitaplar göndererek bildirmiştir. Ne olduğunu, kim olduğunu, saadet ve felaketinin nelerde olduğunu bilmeyen, öldükten sonra başına gelecekleri düşünmeyen kimse akıllı olamaz. Allahü Teala, ben cin ve insanları ancak beni tanısınlar, bana kulluk, ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. O halde insan kul olduğunu bilip kulluk görevlerini yerine getirmelidir. iki. İşlerin sebeplerle yaratıldığını bilmemek. Allahü Teala her şeyi sebeplerle yaratmaktadır. Kudretini sebepler arkasında gizlemiştir. Adeti ilahi böyledir. Ancak bu adetini bazen bozar, sebepsiz de yaratır. Bunu sevdiklerinin hatırı için yapar. İnsan çalışır kazanır, benim malım der, ben kazandım der. Bunun gibi kendisindeki her nimete, her başarıya benim der. Benim başarım, benim kabiliyetim, benim ilmim vesaire der ve nankör olur. Dertlerin, belaların gelmesine sebep günah işlemektir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, size gelen musibet, kendi ellerinizle işlediğiniz günahlar yüzündendir. Sana gelen her iyilik, Allah'ın bir ihsanı, bir nimeti olarak gelmekte, her kötülük de günahlarına karşılık olarak kendinden gelmektedir. Hepsini yaratan Allahü Teala'dır. Peygamberlere ve diğer büyük zatlara ise bela, onların derecelerinin yükselmesi için gelir. Tevekkülü ihmal etmemeli. Tevekkül, dinimizin bildirdiği sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi sebeplerden değil, sebepleri yaratandan beklemektir. Bir işe başladığın zaman Allah'a tevekkül et, ona güven ayeti, tevekkül ile beraber azmederek çalışmak gerektiğini gösteriyor. üç. Ölümü unutmak. Dünya hayatı rüya gibidir. Ölünce rüya bitecek, hakiki hayat başlayacak. Hadis-i şerifte insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar buyuruldu. Ölmeden önce uyanmak gerekir. Peygamber Efendimiz şu kişiye şaşılır ki o dünyanın peşinde, ölüm de onun peşindedir.
buyurdu. O halde nasihat olarak ölüm yeter, hadis-i şerifini düşünerek ölenlerden ibret almaya çalışmalıdır. Genelde çok yaşamayı istemek, dünya zevklerine düşkün olmak, ölümü unutmak, sıhhat ve gençliğe aldanmaktan ileri gelir. Böyle kimsenin kalbi katı olur, ibadetleri vaktinde yapmaz, tevbeyi geciktirir, nasihat tesir etmez, ölümü unutur, hatırına bile gelmez. Hep dünya malına ve makamına kavuşmak için ömrünü harcar. Ahireti unutur, dünyanın faydasız zevk ve sefasını düşünür. Bunlardan kurtulmak için ölümün her an gelebileceğini düşünmeli, sıhhatin, gençliğin ölüme mani olmadığını unutmamalı. Çok kıymetli nasihatler İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, fırsat ganimettir. Ömrün tamamını faydasız işlerle telef etmemeli, Hak Teâlâ'nın rızasına uygun şeylere harcamalı. Beş vakit namazı, tadili erkanla ve cemaat ile kılmalı, teheccüd namazını elden kaçırmamalı, seher vakitlerini istigfarsız geçirmemeli, gaflet uykusuna dalmamalı, ölümü düşünmeli, ahiret hallerini gözetmeli, fani dünyanın haram olan işlerinden yüz çevirip, baki olan ahiret işlerine dönmeli. Dünya işleriyle zaruret miktarı uğraşmalı, diğer vakitlerde ahireti imar etmekle meşgul olmalıdır. Sözün kısası, Allah'tan gayrı şeylerin sevgisinden korunmalı ve bedeni dinin hükümlerine uymakla süslemeli, onunla meşgul olmalıdır. İş budur, bundan gayrısı hiçtir. Abdülkuddüs Hazretleri de buyuruyor ki, vaktin kıymetini bil, gece gündüz ilim öğrenmeye çalış. Her zaman abdestli bulun, beş vakit namazı, sünnetleriyle ve tadili erkanle, huzur ve huşu ile kılmaya çalış. Bunları yapınca, dünyada ve ahirette sayısız nimetlere kavuşursun. İlim öğrenmek, ibadet içindir. Kıyamette işten sorulacak, çok ilim öğrendin mi diye sorulmayacaktır. İş ve ibadet de ihlas elde etmek içindir. İhlas da hakiki mabut ve kayıtsız, şartsız var olan sevgiliyi Allahü Teala'yı sevmek içindir. İbrahim-i Ethem Hazretleri buyuruyor ki, bir. Günah işleyeceksen Allah'ın verdiği rızkı yeme. Rızkını yiyip de ona isyan edilir mi? iki. Günah işleyeceğin zaman mülkünden çık. Onun mülkünde ona isyan edilir mi? üç. Günah işlerken onun görmediği bir yerde işle. Onun mülkünde rızkını yiyip gördüğü yerde günah işlenir mi? dört. Can alıcı melek ruhunu almaya gelince bir müddet izin isteyebilir veya o meleği kovabilir misin? O zaman hemen tevbe et. Çünkü o melek ani gelir. beş. Mezarda melekler sual sorunca beni imtihan etmeyin diyerek onları kovabilir misin? Öyleyse şimdiden onlara cevap hazırla. altı. Kıyamette günahkarlar cehenneme dendiği zaman ben gitmem diyebilir misin? Allahü Teala, ey kullarım benden isteyin, kabul eder veririm buyuruyor. Ama verilmeyenler de oluyor. Çünkü ona dua eder ama itaat etmezler. Peygamberini tanır, ona uymazlar. Kur'an'ı okur, gösterdiği yolda gitmezler. Nimetlerinden faydalanır ama şükretmezler. Cennetin ibadet edenler için olduğunu bilir, hazırlıkta bulunmazlar. Cehennemi asiler için yarattığını bilir, ondan sakınmazlar. Ecdadının ne olduklarını görür, ibret almazlar. Kendi ayıplarına bakmayıp başkalarının ayıplarını araştırırlar. Böyle kimseler, üzerlerine taş yağmadığına, yere batmadıklarına şükretsin. Dualarının neticesi yalnız bu olursa yetmez mi?
İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, ölmek felaket değil, öldükten sonra başa gelecekleri düşünmemek felakettir. Mezhepsizlik ilhattır. Ehli sünnet alimlerine uyanlara müjdeler olsun. İmam-ı Rabbani Hazretleri yine buyuruyor ki, bu zamanınız fırsattır. Fırsat da büyük nimettir. Sıhhat ile ve üzüntüsüz geçen vakitler bulunmaz ganimettir. Her saati Allahü Teala'yı zikretmek ile geçirmelidir. Resulullah'ın bildirdiğine uygun olan her iş, hatta alışveriş bile zikir olur. O halde her hareketin, her duruşun Resulullah'ın bildirdiğine uygun olması gerekir. Böylece hepsi zikir olur. Zikir demek, gafletten uzaklaşmak, yani Allahü Teala'yı hatırlamaktır. İnsan her hareketinde, her işinde Allahü Teala'nın emrini ve yasağını gözetince, emir ve yasakların sahibini unutmaktan kurtulur ve daima zikretmiş olur. Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, yemeği Allah'ın zikriyle, ibadet ederek ve Allah yolunda çalışarak eritin. Yer yemez yatmayın, kalbiniz katılaşır. Haramlardan ve şüpheli şeylerden kaçarak helal kazanmalıdır. Ahir zamanda bunlara dikkat eden az bulunur. Dine hizmet çok sevaptır. Bunu herkes gücü nispetinde yapar. Öğrendiği güzel bir sözü başkasına duyurmak bile sevaptır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, duyduğu hak sözü bir Müslüman kardeşine söylemek ne güzel hediyedir. Allah indinde en iyi kul, insanlara en çok nasihat edendir. Sual: dünya nedir? Cevap: ölümden önce olan her şeye dünya denir. Bunlardan, ölümden sonra faydası olanlar dünyadan sayılmaz, ahiretten sayılır. Çünkü dünya, ahiret için tarladır. Ahirete yaramayan dünyalıklar zararlıdır. Dünya, dine uygun kullanılırsa ahirette faydalı olurlar. Hem dünya lezzetine hem de ahiret nimetlerine kavuşulur. İyilik, kötülük malda değildir. Malı kullanandadır. O halde kötü olan dünya, Allahü Teala'nın razı olmadığı, ahireti yıkıcı yerlerde kullanılan şeyler demektir. Rabbini unutup nefsine düşkün olan, yolda hayvanın palanıyla, yemiyle uğraşıp arkadaşlarından geri kalan yolcuya benzer. Çölde yalnız kalıp helak olur. İnsan da ne için yaratılmış olduğunu unutup dünya zinetlerine aldanır, ahiret hazırlığı yapmazsa ebedi felakete sürüklenir. Dünyaya düşkünlük ahirete hazırlanmaya mani olur. Dünya ile ahiret, doğu ile batı gibidir ki birine yaklaşan ötekinden uzak olur. Bir kimse ibadetini yapmaz ve geçiminde Allahü Teala'nın emrini gözetmezse dünyaya düşkün olmuş olur. Allahü Teala herkesin kalbini bu kimseden soğutur. Dünya ahiretin tarlasıdır. Burada tohum ekmeyen, böylece bir tohumdan kat kat meyve kazanmaktan mahrum kalan ne kadar zavallıdır. Kardeşin kardeşten, ananın evladından kaçacağı o gün için hazırlanmayan, dünyada da ahirette de aldanmış, zarar etmiş olacaktır. Akıllı kimse bu dünyayı fırsat bilir. Bu kısa zamanda tohum ekerek, yani Allahü Teala'nın beğendiği işi yaparak kat kat fazla meyveleri toplar. Cenab-ı Hak bu kısa zamanda yapılacak hayırlı işlere ve ibadetlere sonsuz nimetler ihsan edecektir. Marifetnamedeki hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, dünya iki gündür. Biri sevinç, biri üzüntü günüdür. Bunlar geçicidir. Öyleyse geçici olanı bırakın da daimi olan nimetlerine kavuşmak için çalışın. Dünya için dünyada kalacağın kadar, ahiret için orada sonsuz kalacağına göre çalış. Allahü Teala'ya muhtaç olduğun kadar itaat et. Cehennem ateşine dayanacağın kadar günah işle. Dünya bir köprüdür, hemen geçin. Yalnız tamiriyle uğraşmayın. Yolunuza devam edin. Arzusu ahiret olup ahiret için çalışana Allahü Teala dünyayı hizmetçi yapar. Yalnız dünya için çalışana yalnız nasibi gelir. İşleri karışık, üzüntüsü çok olur. Ahiretin sonsuz olduğuna inananın yalnız bu dünyaya sarılması çok şaşılacak şeydir. Dünya sizin için yaratıldı. Siz de ahiret için yaratıldınız. Ahirette ise cennet ve cehennemden başka yer yoktur. Dünyaya düşkün olmak insanın ahiretine zarar verir. Ahiretini seven dünyada haramlardan sakınır. Bu böyle olunca siz bakiyi fani üzerine tercih ediniz. Dünyanın tatlı şeyleri ve geçici nimetleri ancak dinimize uymaya yardımcı oldukları zaman faydalı ve helal olurlar. Dünya kazancı, ahiret kazancı ile birlikte olduğu zaman işe yarar. Ahireti kazanmaya yardımcı olmayan dünya zevkleri, şekerle kaplanmış zehir gibidirler. Dünya zevkleri, bedene, nefse tatlı gelen şeylerdir. Halbuki insan yalnız bunun için yaratılmadı. Gerçek zevk yeri. Ahiret ise ruha mahsus olan hakiki zevk ve lezzetlerin de yeridir. Dünya ile ahiret birbirinin zıddı, tersidir. Birini sevindirmek, ötekinin gücenmesine sebep olur. Yani birinde zevk aramak, ötekinde elem çekmeye sebep olur. O halde dünyada nimetleri, lezzetleri çok olanlar bunlara gereken şükrü yapmazlarsa ahirette çok korkacak, çok acı çekecektir. Dünyada tehlikelerden sakındığı, çalıştığı halde çok acı çeken mümin, ahirette çok lezzete kavuşacaktır. Dünyanın ömrü, ahiretin sonsuzluğu yanında denize nispetle bir damla kadar bile değildir. Buna rağmen Allahü Teala merhamet ederek sevdiklerine sonsuz nimetlere kavuşmaları için dünyada birkaç gün sıkıntı çektiriyor. Akıllı kimse kendi işinde ve dünyasında hiç üzülmeyen, emellerini kısa tutup sabaha bile çıkamayacağını düşünen, ibadetine kuvvet verecek ve doğru yolda yürüyecek miktardan fazla geçim derdi olmayandır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, dünya hayatı ancak oyun ve boş şeyle meşgul olmaktır. Ahiret ve nimetleri daimi olduğundan daha hayırlıdır. Bunların farkını anlamaz mısınız? Yanınızdaki dünyalıklar geçici, Allah katındaki hazine ve rahmetler ise daimidir. Dünyayı ahirete tercih edersiniz. Halbuki ahiret hayırlı olup nimetleri daimidir. İbn Mesud Hazretleri buyuruyor ki, dünyada herkes misafirdir. Yanındaki şeyler emanettir. Misafirin gitmekten, emanetin ise geri alınmaktan başka çaresi yoktur. Bu dünya, haramları terk eden için nimet, ibadet eden için ganimet, ibretle bakan için hikmet, manasını anlayan için selamet yeridir. İlimler doğru yerde kullanılmazsa. İkinci binin müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretleri, Kuddise Sirruh, buyuruyor ki, yavrum, bu pek kötü olduğunu anladığın dünya nedir biliyor musun? Dünya, seni Allahü Teala'dan uzaklaştıran şeyler demektir. Kadın, çocuk, mal, rütbe, mevki düşüncesi Allahü Teala'yı unutturacak kadar aşırı olursa dünya olur. Çalgılar, oyunlar, malayani ile yani faydasız, boş şeylerle vakit geçirmek, kumarlar, kötü arkadaş, kötü filmler, mecmua ve romanlar hep bunun için dünya demektir. Ahirete faydası olmayan ilimler, dersler de hep dünyadır. Hesap, hendese yani matematik ve geometri, astronomi, mantık, eğer Allahü Teala'nın gösterdiği yerlerde kullanılmazsa, yani kafirlerle mücadele ve onlardan üstün olmak için ve insanlara hizmet etmek için kullanılmazsa, bunlarla uğraşmak, boşuna vakit öldürmek olur ve dünya olur. Bu bilgileri bütün derinliği ile, incelikleri ile okumak yalnız başına işe yarasaydı, eski Yunan felsefecileri ve son zamanlardaki Avrupa'nın, Amerika'nın fen adamları, mütehassısları, saadet yolunu bulur, ahiretteki ebedi azaptan kurtulurlardı. Dünyayı ahirete tercih. Akıllı, ahiretin sonsuz kazancını dünyanın geçici kârı ile değiştirmez. Bütün iyiliklerin, dinin emirlerine uymak ve yerine getirmekte olduğunu bilir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ahiret dünyaya tercih edilince, La ilahe illallah sözü Allahü Teala'nın gazabından korur. Dünya kârını ahirete tercih eden La ilahe illallah dediği zaman Allahü Teala yalan söylüyorsun, sözünde sadık değilsin buyurur. İlmi, mala ve mevkiye alet etmek uygun değildir. İlim bunu yasakladığı halde, bildiği halde ilme uymamak büyük vebaldir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, din bilgilerini dünya menfaati için öğrenenlere, ilmini paraya değişenlere kıyamette ateşten gömlek giydirilir. Zalimlerin akıbeti, ebedi lanetin hikmeti. Zaman geçer, nesiller değişir, hükümdarlar gelir gider. Ama bazı isimler, tarihin tozlarında değil, Kur'an'ın nur dolu ayetlerinde sonsuza dek yaşar. Kimi rahmet, kimi de lanetle. Ebu Leheb'in adı da böylece kıyamete kadar okunacak bir azabın, inkarın ve inatla yüz çevirmenin sembolü olarak Kur'an'da yer aldı. Bu, sadece bir kişinin değil, bir duruşun, bir zihniyet mahkumiyetiydi. Ve Allah bu sureyle inkar edenlere, peygamber düşmanlığı yapanlara kıyamete dek bir mesaj gönder. Kim ki hakkı görüp de kibriyle inkar ederse yeri cehennemin en alevli katmanıdır. Kur'an'da içen tek kafir. Kur'an'da birçok inkarcıdan, müşrikten, münafıktan bahsedilir. Ama hiçbirinin doğrudan anılmaz. Fakat Ebu istisnadır. Onun ismi Ebu Leheb künyesiyle birlikte doğrudan zikredilmiştir. Tebbet yedi Leheb'in ve Teb. Ebu Leheb'leri kurusun. Zaten kuru. Tefsir alimleri bu durum olarak dikkat çekerler. Kurtubi şöyle der. Kur'an'da ismiyle tek kafir Ebu Leheb'tir. Çünkü onun küfrü sadece inkar değil, aynı zamanda alay, hakaret ve fitneyle şekillenmiş aktif bir düşmanlıktı. Bu sure, adeta'nın içinden yükselen bir ilahi mahkeme kararıdır. Ve kararı veren de şüphesiz alemlerin Rabbidir. Bir surenin sözleriyle gelen mucizevi kehanet.
Suresi nazil olduğunda henüz İslam'ın ilk yılları. Mekke'nin güçlüleri hala dinin yayılmasını engellemek için büyük baskılar halkı siliyordu. Bu noktada Allah Teala Ebu Leheb hakkında kesin bir hüküm indirmişti. Cehennemliktir. Şu dikkat çekici bir gerçektir. Bu sure indikten sonra Ebu Leheb ölene kadar dokuz yıl yaşadı. O süre boyunca bu surenin yanlış göstermek için tek bir şey yapması yeterliydi. Müslüman olmak. Ama o bunu yapmadı, yapamadı. Allah onun kalbini mühürlemişti. İbn Teymiye der ki, Ebu Leheb'in Müslüman ölmesi, Tebbet suresinin mucizevi bir yönüdür. Surenin hak bizzat ispatlayan kişi, inatla inkar eden Ebu Leheb'in ki olmuştur. Ebu Leheb ve Ebu Lanet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok müşriye dua etmiş, edilmeleri için Rabbine niyazda bulunmuştu. Fakat Ebu Leheb ve karısı için Allah Teala bizzat hükmünü vermişti. Artık dua da fayda etmezdi. Kapısı da onların yüzüne kapanmıştı. Bu durum Allah'ın bazı kullarının ileri gidip merhamet kapılarından bile kovulabileceğini göstermesi açısı ibret vericidir. Çünkü Ebu Leheb ise inkar etmedi. Alay etti, hakaret, düşman etti, iftira etti ve zulmetti. İmam Gazali bu konuda şöyle buyurur. Bir kuldan ne kadar uzaklaşırsa kalbi o kadar katılaşır ve kalbin katılı sahibini cehenneme yaklaştırır. Ebu Leheb, kaşmış kalbin en çarpıcı örneğidir. Her nesle mesaj, görüp yüz çevirenlere ibret. Ebu Leheb kıssası sadece bir tarih anlatı değildir. Kur'an'da yer alması onu evrensel ve ders haline getirir. Her dönemin Ebu Leheb'leri olur. Her çağda hakkı bildiği halde çarı için yüz çevirenler, zulmedenler, alay edenler olabilir.
Allah sizlerden razı olsun. Hayrı yaymak ve sevaba ortak olmak için yorumlara amin yazmayı unutmayalım.